Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ilk videomu çekeceğim. E, intro serilerine devam edeceğim ama Brawl Stars oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ayrıca abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Zaten introm güzel miydi? Burada yoruma yazın. İsterseniz hemen kısa geçelim. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar, e, hangi karakteri seçsem, hangi karakteri seçsem alabilirim. E, benim bu zamanlarda yeni çıkardığım bir mister P vardır. <laughs> vardır. Ee, tabi tabına bana tam üç, altı, dokuz karakter lazım. Ya, efsaneviler var. Destansılar Mortis, Max, ee, Tara. Öyle gidiyorlar işte. De bu bot mu nesin sen abicim? Hayır hani botlar şeyi almaz ya. Öl öl bana öl öl. Artık kaçamam. Şöyle. Şimdi abi o enerji içeceğini ben alırsam çok iyi olur. Çok iyi olur. Evet, şuraya hemen boostlayalım. Şöyle yetişebilir miydim? Yok. Hop hop. Oo, tek yedi neredeyse. Evet, tek yedi ama. Şimdi ben bunu koydum zaten, taret beni en yakında nerede adam olduğunu yönlendiriyor. Can yani. Şimdi ben şunları şöyle bir, iki, üç. Hadi bam. Şimdi sen taretim ölme lütfen ya. Sen bana yolu gösteriyordun. Nasıl ölebilirsin taretim? Şöyle şunu da kıralım. Oo. Emzim gel gel emz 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 gel. Huh, video kısa keseceğim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Artı on kupamızı da aldık ha. Neyse. Arkadaşlar eğer e, bir beş like geçersek devamını da atarım yani. Hem devamını isteyin, like atın, abone olun. Bir de beş like'ı geçersek atabilirim belki. Çünkü çok hızlı izlenme alıyorum. Mesela bir günde yirmi izlenme alabiliyorum. Neyse arkadaşlar, boş yapmayacağım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.